Hazreti Ali el Murtaza'nın velayetinin, hak halife oluşunun ilan edildiği GADİR HUM bayramını bütün canlara tebrik arz ediyorum. GADİR HUM günü. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa on binlerce Müslümanın önünde Hazreti Ali'nin elini tutup havaya kaldırarak şöyle buyurmuştur. Men kuntu mevla fehâzâ aliyyunul mevla. Ben kimin velisi isem, kimin üzerinde yetki sahibi isem Ali de onun velisidir. Ali de onun üzerinde yetki sahibidir. Alevilik nedir diye sorarsanız GADİR HUM derim. Aleviliğin ne olduğunu öğrenmek isteyen, bilmek isteyen birisi GADİR HUM'u yani velayet bayramını çok iyi öğrenmelidir. Aleviliğin özü GADİR HUM'dadır. Velayet, emir verme gibi her türlü yetkiye sahip olmak demektir. Ve bu yetkiye zati olarak sadece ve sadece Hak Teala sahiptir. Allahu Teala da bu velayet yetkisini Peygamberimize ve 12 imamlara vermiştir. GADİR HUM bu yetkinin verilmesinin bütün insanlara ilan edildiği gündür. Bu yüzden GADİR HUM'a velayet bayramı da denmektedir. Tekrardan bütün canlara velayet bayramını, GADİR HUM bayramını tebrik arz ediyorum.